Mokka nedir? Mokka bir kahve çeşididir. Bunu çeşitli kahve dükkanlarından alırız ve çok severiz. Özellikle kadınlar bunu çok severler. Bir de arkamda görmüş olduğunuz Mokka var ki Mokka X. Yani Mokka'nın geliştirilmiş, yenilenmiş hali. Mokka X eski Mokka'nın 2016'daki yenilenmiş hali. Yenilenmiş derken tamamen yenilenmiş değil. Eski Mokka ile aynı platformu paylaşıyor. Birçok özelliği aynı. Sadece tamponlarının değişikliği nedeniyle 3 milim daha kısa. Bu da zaten gözle fark edilemeyecek bir şey. Dışarıdan baktığınız zaman ise çok farklı gözüküyor. Çünkü farları değişik, stopları değişik, tamponları değişik, jantları değişik. Ana karoser aynı kalmasına rağmen bu değişiklikler otomobilin daha farklı, daha modern gözükmesine neden olmuş. Mokka'nın isminin sonuna X eklenmesinin bir nedeni var tabii ki. X bildiğiniz üzere 4 köşesi olan, yani 4x4, 4 tekerlekten çekişi sembolize eden bir rakam ve Mokka X'te de artık 4x4 seçeneği var. Tabii her motor seçeneğinde değil. Mokka X birkaç tane farklı motor seçeneğiyle geliyor. Eski 1.6 litrelik atmosferik benzinli 115 beygirlik versiyonla başlıyor. 1.4 turbo benzinli 140 beygir ve 152'lik bir versiyon daha var. 4x4 aldığınız zaman 152 almak durumundasınız. Yine Opel'in 1.6 litrelik dizel Ecotec makinesi var. Bu da 136 beygir gücünde ve buna kendileri Whisper diyorlar. Yani çok sessiz. Bunun ise yine farklı versiyonları var. 6 ileri manuel, 6 ileri otomatik ya da yine 4 tekerlekten çekişli olarak alabiliyorsunuz. Ama 4x4 istiyorsanız ve dizel motorunuz olmasını istiyorsanız sadece manuel şanzımanla alabiliyorsunuz. Fakat otomatik şanzıman olmasını istiyorsanız bu sefer 1.4 litrelik 152 beygirlik versiyonu alacaksınız 4x4 olarak. Benzinli tabii ki. Mokka'yı dışarıdan az çok tanıttık. Dilerseniz artık içine geçelim. Biraz da içi nasılmış, sürüşü nasılmış ona bakalım.
Mokka X'in içine oturduğunuz zaman aslında yeni Astra'nın biraz daha minyatürüne oturmuş gibisiniz. Şu ön konsoldan kaynaklanan bir kanı bu tabii ki. Yoksa baktığınız zaman aslında eski Mokka'dan çok bir farkı yok yapı olarak baktığınız zaman. Çünkü oturduğunuz karoser aynı, içerideki boyutlar aşağı yukarı aynı. Fakat yeni Opel'lerden alınmış olan öğelerle konsol ve iç mekan daha modernize edilmiş, daha teknolojik hale gelmiş. Bunlardan en çok dikkat çeken bu orta kısım. Ortadaki ekran 8 inç boyutunda. Bu arada bu normal şartlarda 8 inç değil, 7 inçlik bir ekran olarak geliyor. Fakat bu otomobilde donanım paketi olarak Excellence donanım paket ve bu otomobilde ekstradan navigasyon paketi var ve navigasyonla gelen bir şey bu 8 inçlik ekran. Ama 7 inçlik ekranda da yine birçok özellik mevcut. Mesela Apple CarPlay bu otomobilde standart olarak gelen bir sistem. Genel olarak baktığınız zaman otomobildeki malzeme kalitesinin oldukça iyi olduğunu görüyorsunuz. Burası bayağı yumuşak bir malzemeden yapılmış. Havalandırma ızgaraları eskilerinde bu yukarıdaydı. Yanları alınmış ekranın hemen sağına ve soluna ve bunlar asimetrik, tam simetrik değiller. Hemen yan tarafında güzel bir malzeme var. Buradaki havalandırmaya kadar olan kısımda deri kullanılmış ve çok güzel burada da dikişler var. Torpido gözüne baktığımız zaman hatırı sayılır bir torpido gözü var. Sadece ruhsat için değil, bu kitapçıklar bile buraya rahatlıkla sığabiliyor. Ortaya güzel bir göz yapmışlar ve oldukça derin. Bunun içinde 12 volt soketi var. AUX girişi var, yani USB girişi var. Hemen bunun üstünde zaten klimanın kontrolleri yer alıyor. Bu klimaya Opel her ne kadar dijital klima dese de dijital olan bir tarafı yok. Yine kontroller analog, bütün butonlar analog fakat tabii çift taraflı otomatik klima. Buradan sağ tarafın, buradan da sol tarafın ayrı ayrı ısılarını ayarlayabiliyorsunuz. Yine koltuk ısıtmaları da hemen şu butonların üstünde yer alıyor. Bu arada koltuk ısıtması demişken bunda direksiyon ısıtması da var. Onu da yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu bahsettiğim ısıtmalar, yani koltuk ısıtması ve direksiyon ısıtması kış paketi denilen bir paketin içinde ve bu da 1250 lira gibi bir rakam isteniyor ekstra olarak bu pakete. Bu arada bu otomobilin Excellence yani en üst donanım paketi olduğunu belirtmekte yarar var. Ve bunun üzerine de birçok donanım var bunda artı opsiyon olarak. Mesela sunroof. Sunroof için 2000 küsür lira ödemeniz gerekiyor. Yine Opel Eye dedikleri bir sistem var. Ön çarpışma engelleyici, şerit takip asistanı demeyeyim, sadece şerit uyarı asistanı gibi öğelerin bulunduğu bir Opel Eye güvenlik sistemi var. Bunun için yine 2800 lira gibi para vermeniz gerekiyor. Deri koltuklar yine burada oldukça pahalı. 3600 küsür lira bu deri koltuklar için para veriyorsunuz. Yani aslında bu otomobilin bas fiyatı üzerine nereden baksanız Excellence'ın üzerine yine 7-8 bin lira daha fazla para vermeniz gerekiyor ki bu otomobile benzer bir otomobile sahip olmanız için. Yine otomobilin genel konsoluna baktığımız zaman her ne kadar yeni Astra'ya benziyor desek de direksiyon simidinin aynı kaldığını görüyoruz. Yani eski modelden kaldığını görüyoruz. Bunu niye değiştirmemişler? Merak konusu, herhalde bir şeye uymamıştır. Bu arada tabii anahtarsız çalıştırma geldi. Bu da Excellence donanım paketiyle gelen bir şey. Daha önceki donanım paketlerinde bu yok.
Anahtarsız çalıştırma için yine anahtar cebinize giriyorsunuz ve start stop butonu da burada yer alıyor. Bu otomobilde 6 ileri otomatik bir şanzıman kullanılıyor. Tabi isterseniz alıyorsunuz. Normalde 6 ileri manuel olarak geliyor. Bu konvansiyonel eski, yani herhangi çift kavramalı ya da otomatikleştirilmiş manuel değil, tamamen eski bir sistem. Zaten 2010 yılının 2010'un öncesinden beri kullanılan bir model bu. Opel'in hala vazgeçemediği bir durum var. Manuel olarak kullanmak istediğiniz zaman artı eksi butonları burada. Yani burada bir kulakçık ya da direksiyonda herhangi bir şey yok. Yine eliniz viteste olmak durumunda. Direksiyondan ayırmadan elinizi değiştirmiyorsunuz. Onu yapmanız için de D konumundayken zaten hemen bir aşağı almanız gerekiyor ve orada manuel olarak kullanıyorsunuz. Burada da zaten hangi viteste olduğunuzu gösteriyor. Fakat yine bunun çok kullanışlı olduğunu söyleyemem. Çünkü eliniz sürekli burada olmak durumunda vites değiştirirken. Direksiyonda oturan için Mokka'da oldukça rahatsınız. Hiç problem yok gibi gözüküyor. Dizim fazla sağa sola değmiyor. Sadece şu orta konsol da biraz daha değiyor. O da zaten benim dizimin, bacaklarımın biraz daha uzun olmasından kaynaklanıyor. Normal boylu insanlar, yani boyu 1.80'e kadar olanlar burayla herhalde temas etmeyeceklerini düşünüyorum. Yine güzel bir kol dayama var. Fakat bu ayarlı değil. Yani sadece açıp kapıyorsunuz. Yani çok kısa boylu bir oturduğu zaman kolu biraz daha böyle kalacaktır. Fakat otomobilin arkası konusunda aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Arkaya çünkü oturduğumuz zaman diz mesafesinin biraz kısıtlı olduğunu görebiliyoruz. Aslında çok da kötü değil ama bu tip bir otomobilde biraz daha fazla diz mesafesi ister insan. Ayrıca baş mesafesi konusunda da arka tarafta biraz sıkıntı olduğunu söyleyebilirim. Bu arada otomobilin kapıları çok ilginç. Şurası acayip yüksek. Cam biraz daha dar. Bayağı dar, değişik bir kapı. Sanki panel vanların kapılarını andırıyor. Arka daha da fena zaten. Şu alt tarafa baksanıza. Gerçi iniş binişte çok sıkıntı yok. Burada rahat binebiliyorsunuz. Bahsettiğim gibi diz mesafesi yani bana göre tabii dar ama normal insanlar biraz daha idare edebilir. Fakat bana göre böyle bir otomobilde biraz daha yüksek olması lazım. Baş mesafesi konusundaysa şu yan tarafa kafam sürekli değiyor. Ve sırtım şöyle dik oturduğum zaman yine kafam neredeyse değiyor ki burada bir oluk olmasına rağmen. Ama şu ön tarafa geldiğim zaman kafam çok değiyor. Yine burada bir bardaklıklı kol dayamamız var. Ve yine bu koltuklarda 60'a 40 oranında katlanabiliyor içeri doğru. Bu tarafta modüler. Koltuk şu şekilde çektiğiniz zaman buraya katlanıyor. Arka koltuk da böyle katlanıyor. Kafalıkları çıkardığımız zaman düz bir zemin elde ediliyor. Bu arada bagaj hacmi 356 litre. Kapandığı zaman ise 1300 küsür oluyor. Komple koltuklar yattığı zaman. Kabinle ilgili söyleyeceklerimiz aşağı yukarı bu kadar. İsterseniz biraz da sürüşünden bahsedelim.
Yine el freni butonu şu üst tarafta bulunuyor. Bu da Opel'e özgü bir şey. Geriye kaydırmıyor. O da güzel bir özellik. Mokka'yı ormanın içine bozuk bir yolda çektik. Şimdi ana yola çıkıyoruz. Bu süre zarfında da yerden biraz daha yüksek olan bu aracın süspansiyonlarının aşağı yukarı ne olduğunu görüyoruz. Bu otomobilin süspansiyonlarının oldukça yumuşak olduğunu söyleyebilirim. Modern otomobillere göre, günümüz otomobillerine göre daha yumuşak bir yapıya sahip. Süspansiyonlar ne kadar yumuşak da olsa otomobilin gövdesinden kaynaklanan ekstra bir burkulma var. Yani burkulma direnci biraz düşük bu otomobilin. Bu da zaten yapısından kaynaklanıyor. Çünkü platformu çok yeni bir platform değil. Bu otomobilin aynı zamanda yine Chevrolet markası adında Trax modeli var. Bunun birebir aynısı. Aynı platform paylaşıyorlar. Yani yeni Astra ile bu otomobilin platform olarak hiçbir alakası yok. Aslında Mokka'da değinmesi gereken daha önemli bir soru var. Bir soru işareti, kocaman bir soru işareti var. Bu da bu otomobilin tam nereye ait olduğu. Otomobilin platformu aslında boyutsal olarak baktığınız zaman Corsa boyutlarında. Fakat Opel'in tam bunu konumlandırdığı bir yer yok. Bu otomobilin rakiplerine baktığınız zaman Peugeot 2008 olabilir, Mini Countryman olabilir, Renault Captur olabilir, Nissan Juke olabilir ya da Skoda Yeti olabilir. Fakat bazı otoriteler bu otomobili Nissan Qashqai ile de karşılaştırıyorlar. Fakat bence Qashqai ile tamamen karşılaştırılmaması gereken bir otomobil. Bu küçük bir crossover. Mokka X'in görüş konusunda biraz sıkıntıları var. Özellikle direksiyonun arkasından baktığınız zaman şu A sütunu sizi oldukça etkiliyor. Bu nerelerde etkiliyor sizi? Özellikle göbeklerde, yani dönüşlerde ya da bağlantılarda bir sokağa çıkarken bu tarafa baktığınız zaman burada bayağı ciddi bir görüş kaybı var. Mesela şimdi bir göbeğe yine geliyoruz. Göbeğin iç tarafını dönmeye başladığım zaman şurada yaklaşık bir 10 santimlik bir görüş kaybım var. Göremiyorum. Yine görüşten bahsetmişken aynaya baktığım zaman özellikle arka kafalıkların çok büyük olması ve arka camın biraz dar ve yatık olması nedeniyle yine arkada da biraz sıkıntı var. Fakat bu otomobilin standartında gelen park sensörleri bu işi tabii ki kolaylaştırıyor. Excellence paketinde ise geri görüş kamerası geliyor. Bunun da özellikle çözünürlüğü oldukça net. Yine sürüşe geri dönersek otomobilin süspansiyonu ne kadar yumuşak olduğunu az çok herhalde anlayabiliyorsunuzdur.
Sürekli bir salınım halinde. Bu özellikle uzun yolculuklarda otomobili rahat ve konforlu kılıyor. Fakat şehir içinde ve biraz daha performanslı sürmeye kalkıştığınız zaman bazı sıkıntılar yaratabiliyor. Tabii bu sadece süspansiyondan kaynaklı bir durum değil. Direksiyon da bu otomobilde hissiz denilebilecek bir seviyede. Elektrik destekli bir direksiyon kutusu var. Fakat size yolla ilgili bilgileri biraz geç veriyor. Hatta bazılarını iletmiyor bile. Tepkileri yavaş sayılır. Bu tabii süspansiyondan ve şasiden kaynaklanan da bir durum ama hepsi beraber birleşince çok hissedilmeyen, hissiz kullanıma sahip bir otomobil ortaya çıkıyor. Bu tabii ki yol tutuşu da etkiliyor. Yol tutuşunda mesela bunu Nissan Juke ya da işte Peugeot 2008 ile karşılaştıralım. Şu viraja ben onunla 120 ile 130'la girebiliyorsam bununla o limitlerde giremem, emin olun. Yani ilk başta çünkü otomobil yatmaya başlıyor. Süspansiyonlardan dolayı ve tabii şasiden dolayı. Yatmaya başladıktan sonra belli bir seviyeden sonra tabii onu kompanse etmesi lazım. Yani otomobil yatar yatar ama döner. Bu otomobil kaymaya başlıyor bir açıdan sonra. Bu limit daha aşağılarda. Yani nasıl 2008 örneğini vermiştim. 2008'de 120 ile o virajı dönersin. Bununla 120 ile o virajı çok yatarak dönersin. 130'da 2008'de belki böyle daha sert bir şekilde dönersin ama bununla dönemezsin. Bu sefer açılmaya başlar. Kafadan kayma başlıyor. Bu bence bu otomobilin en büyük handikapı ama tabii ki bir yandan da konforlu olması otomobilin artı hanesine bir puan daha yazmış oluyor. Kullandığımız test otomobili 1.6 litrelik dizel makineye sahip, 136 beygir gücünde ve 320 Nm torku olan bir makine. Bu 6 ileri manuel ya da 6 ileri otomatik şanzımanla alınabiliyor. Aynı zamanda 4x4 seçeneği de mevcut baştan söylediğim gibi. Ama 4x4 sadece manuelle geliyor, otomatikte yok. Opel'ciler bu motora Whisper adını koymuşlar. Whisper diyorlar. Whisper fısıldamak anlamına geliyor. Yani motorun sesinin oldukça az olduğunu temsil ediyor. Peki otomobilin sesi az mı? Evet. Yol sesi artı rüzgar sesi bu otomobilde çok fazla değil. Bununla beraber motorun sesini de fazla duymuyorsunuz. Fakat gaza bastığınız zaman tabii ki bir dizelden gelmesi gereken ses geliyor. Bu arada gaz tepkilerinde iyi olduğunu söylemekte yarar var. Vites geçişleri hızlı, hızlı algılıyor. Her ne kadar eski bir şanzıman olmasına rağmen. Ama yine bahsettiğim gibi şu manueli aldığınız zaman bakın vites geçişleri buradan değiştirmeniz gerekiyor ve çok hızlı değil. Yani burada olmasını isterdim. Şanzımanın ne kadar hızlı olup olmadığını katalog verilerine bakarak aşağı yukarı anlayabiliriz. Çünkü manuelde 6 ileri, otomatikte 6 ileri, manuel olan 9.9 saniyede 100 kilometreye çıkarken bu otomobilde tam 1 saniye fark ediyor otomatik farkı. 10.9 saniye 0-100 km hızlanması ki bu değer de günümüz otomobilleri için çok geçerli bir değer değil. Özellikle 10 saniyenin üstleri Artık günümüz otomobillerinde pek rastlanan bir değer değil. Mokka X'in ağırlığı 1450 kilo seviyelerinden başlıyor. Otomatik şanzıman işin içine girdiği zaman bir 20 kilo kadar artıyor. 4x4 dediğiniz zaman ise yine bir 50 kilo kadar artıyor. Yani otomobil 1500 kilonun üstüne çıkıyor ki bu tip küçük bir otomobilde, yani boyutsal olarak bu tip küçük bir otomobilde oldukça fazla gözüküyor bu değer. Bence ağır bir otomobil. Bu da tabii yine aynı şekilde platforma bağlayabiliriz. Eski nesil bir platform kullanıldığı için içinde kullanılan materyaller de hafif alaşımlı değil tabii doğal olarak. O yüzden de bu otomobil yine günümüz otomobillerine göre ağır kalmış. Ağır kalması da hem performans hem yakıt anlamında otomobile eksi puan kazandırıyor. Eksi puan kazandırıyor dedik ama aslında baktığınız zaman yakıt olarak bu otomobil 5 litre yakıyor 100 kilometrede katalog verisi. Eğer manuel olsaydı 4.3'e inecekti. 4x4'te ise 4.7 litre mazot tüketiyor. Bizim kullanımımıza göre de sıfırladıktan sonra 6.6 litre yaktık 100 kilometrede. Bu iyi bir değer bence. Fakat daha önce sıfırlanmamış olan bir değer var. Yani 2000 küsür kilometredir kullanılan bir değer var. Bu da 7.2'lerde. Test otomobilleri bildiğiniz gibi çok ekonomiye dikkat edilerek kullanılmıyor. Sonuçta herkes otomobilin performansını anlamak için biraz daha fazla gazlayabiliyor. Bu nedenle de 2000 kilometrenin üzerindeki bir mesafede bir test otomobilin 7.2 litrelik tüketim değeri bence gerçek dünyada, reel dünyada oldukça başarılı. Mokka X'i kısaca anlattık. Şimdi gelelim asıl soruya. Ben bu otomobili alır mıyım? Çok fazla düşünmeden direkt söylüyorum, ben bu otomobili almam. Neden? Şimdi içinde bulunduğumuz otomobil 120.000 TL civarında ve bu otomobili 78.000 liraya alabiliyorsunuz ama 78.000 liraya aldığınız otomobil eski nesil 1.6 manuel, biraz eski bir otomobil oluyor. Yani zaten o otomobili almazsınız. Bu otomobili alacağınız para 100.000 liralardan başlıyor. Ve 100.000 lirada böyle bir otomobil için bence fazla. Çünkü Captur'a baktığınız zaman neredeyse 20.000 lira daha pahalı bu otomobil. Ya da diğer rakiplerine baktığınız zaman yine nereden baksanız yine 10-15 bin lira daha pahalı. Tamam, donanımı biraz daha fazla olabilir belki baktığınız zaman ama ben bu otomobili almam. Yani o fiyatlara, çünkü bunun bir üst segmentindeki atıyorum Qashqai var ya da işte Kadjar var. Bunları alabilirim. Yani biraz daha belki donanım olarak daha kısıtlı olur ama bunları almayı tercih ederim. Çünkü bu otomobilin hem bagaj konusunda hem iç hacim konusunda hem de sürüş zevkleri konusunda bazı eksi yönleri var. O nedenle ben daha büyük bir otomobil, eğer bir SUV ya da crossover alacaksam daha büyük bir otomobil almayı tercih ederim. Mesela CX-3 alırım. Mazda CX-3 bu otomobilden 111.000 TL. Bu otomobilden, yani şu anki bindiğimiz otomobilden 10.000 lira daha ucuz. Dizel otomatik ve 4 çeker. Bunun yanında bunun bir üst segmentinde yer alan Ateca var. Ateca 100 bin liraya çok güzel bir Ateca alabilirsiniz. Kodiaq gelecek. Kodiaq da 100 bin liradan başlayacak. Yani bu otomobil şimdi onların yanında hem küçük hem de daha pahalı kalıyor. O nedenle ben bu otomobilin Opel'in böyle spesifik Opel hayranları vardır. O kitleye biraz daha hitap ettiğini düşünüyorum. O zaman ne diyelim? Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Bu videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı ve lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bu bizim için önemli. Bir de paylaşın, paylaşın videolarımızı ki kanalımız büyüsün. Bunun yanında yine lütfen emniyet kemerimizi önde, yanda, arkada, her yerde takalım. Keyifli sürüşler. Mokka ismini Yemen'deki Mokka limanından alıyor. Espresso, süt ve çikolata yapılan içimi kolay bir kahve.
Ama işte o mocha olan, o içilen moka. Bundaki mokka 2K ile o şey bir kahve çekirdeği.
Tamam da ondan yapılmıyor mu abi mokka?
Ya aslında ondan yapılıyor da işte o daha bir kaliteli, daha küçük böyle yuvarlak tanecikli.
Tamam, bizim başlayacağımız mokka ile bununla başlamayacağız mı? O da mokka. Aynı.
O moka, bu mokka.
Ne yapacağız?
İşte yani oradan bağlarız hep ya. Ya sen kahveni iç yine.
Tamam, ikisini de söylerim.
Sen kahveni şey yapma. Heh. Kahveni iç. İşte bu kahve nereden geliyor? Bu moka aslında mokka'dan geliyor. Mokka nereden geliyor? Yemen ve Etiyopya'daki özel bir mokka ağacından geliyor. Mokka ağacının kahve çekirdekleri.
Tamam öğretmenim, tamam.
Yok abi, estağfurullah.